Merhaba. Bugün hastamız Pelin Hanım'a diz artroskopisi ameliyatı yapacağız. Kendisi bize dizde ağrı, takılma ve kilitlenme şikayetleriyle başvurdu. Yaptığımız değerlendirmeler, muayeneler ve radyolojik tetkikler sonrasında menisküs yırtığı tespit ettik ve kendisine diz artroskopisi ameliyatı önerdik.
En çok merak ettiğim şey işte şişlik durumu, morartı durumu ve görüntüsüydü. Onunla ilgili de zaten hocam bayağı içimi rahat ettirdi. Hani çok fazla şişmeyeceğini, o konuyla ilgili bir sıkıntı yaşamayacağımı söyledi. İşte dikiş atılırsa nasıl ilerleyeceğiz, dikiş atılmazsa nasıl ilerleyeceğiz hepsinin bilgisini verdi. Biraz tedirgindim ama artık korkum kalmadı. Biraz heyecanım var <laughs> sadece.
Evet, artroskopik ameliyatlar açık ameliyatlara nazaran ameliyat sonrası dönemde hastalar açısından tercih edilmesi gereken ameliyatlar. Çünkü bu ameliyatlarda doku kesisi olmadığı için ameliyat sonrası nekaat dönemi çok daha kısa oluyor.
6 ay önce düşme yaşamıştım. Düştükten sonra dizim çok kötü olmaya başladı. Artık dayanamayacağım duruma geldi. Hocayı bulduk. Ondan sonra geldik, ameliyata karar verdik. İrşadi Hoca'yı şöyle bir hemşire arkadaşım vardı. Çok iyi bir doktor, çok tatlı bir doktor olduğunu söyledi. Ben de zaten buraya gelip hani görüşmek istiyordum kendisiyle. Sonra internetten araştırdım. İnternette çok güzel yorumları okudum. Bayağı herkesin dizini iyileştirmiş. Ondan sonra da karar verdim, geldim. Zaten görünce tamam dedim. <laughs> Kesinlikle doktorum bu dedim. Çok tatlış bir doktorum var çünkü.
Merhaba, 30 yaşında bayan hastamıza diz artroskopisi ameliyatı yaptık. Hastamız düşme sonrasında bize dizde kilitlenme ve takılma hissiyle, ağrı hissiyle başvurdu. Yaptığımız değerlendirme sonrasında iç menisküsün arka boynuzunda yırtık tespit ettik. Artroskopik olarak yırtığı diktik. Hastamızı birkaç hafta bastırmayacağız ayağın üzerine. Bir gün içerisinde taburcu edeceğiz. Yaklaşık olarak 5 hafta sonra işlerine başlayabilecek.